Diğer tarafta İYİ Parti'nin eriyip gittiğini görüyoruz. İYİ Parti önemli bir dönemeçe gelmiş durumda. Şu anda seçimlere tek başına gireceklerini açıkladılar. İstifalar geliyor, komplolar geliyor, parti içinden ses kayıtları sızdırılıyor. Partinin çok kritik isimleri Altak Geverkülah çok kolay görevden alınıyor. Ahmet Zeki Üçok bugün Sözcü'den Aykut'a konuşmuş herhalde, değil mi? Diyor ki ya Meral Akşener beni aradı diyor. İşte isterseniz istifa edin, siz bilirsiniz ama görevden aldık dedi diyor. Yani şimdi Ahmet Zeki Üçok seversiniz sevmezsiniz, sonuçta İYİ Parti'ye katkısı olan değerli bir isim. Yani Türk siyasetinde duruşuyla, tavrıyla, arka planıyla, siyasetteki mücadelesiyle yaşanmışlığı bir isim. Yani bu kadar kolay olmamalı. İster istifa et, ister etme. Yani bunlar ağaçta yetişmiyor ki yani. Hani kaç tane Ahmet Zeki Üçok var şu anda? Yani böylesine bu kadar kolay gözden çıkartılabilecek. Ya da işte istifa eden Ece Hanım da yani önemli bir isim. Yani bu insanları o da gitsin, bu da gitsin. <laughs> Ne olacak sonra bilmiyorum yani. Hem Meral Akşener'in yanında olmasıyla önemli bir isim hem de gerçekten saygın ve önemli bir isim İYİ Parti'de. Dün Kenan Taş bu konuyu da sordu konuklarından. İbrahim Uslu'ya sordu. İbrahim Uslu da İYİ Parti'yi yakından takip eden bir isim. Bir kulak verelim bakalım İbrahim Bey ne diyor bütün bu kaosa şu an.
Bence aslında partileşme süreci sancıları yaşıyor. Benim gördüğüm İYİ Parti henüz partileşmeyi başaramamış bir siyasi organizasyon. O yüzden de en temel konularda bile fikir birliktelikleri oluşturamıyor. Öyle olunca da tartışmalar, içerideki siyasi tartışmalar bir süre sonra kopmalara, parçalanmalara falan neden oluyor. Biz uzun zamandır İYİ Parti'den kopmaları tartışıyoruz ya da İYİ Parti içerisindeki bu iç tartışmaları tartışmak zorunda kalıyoruz. Hatırlayın, Ümit Özdağ'ların falan o ilk kurultaydan sonra İYİ Parti'den kopmaları, o dönemde çok önemli isimler İYİ Parti'den koptu. İYİ Parti içerisinden bir parti doğdu. Şimdi ikinci parti doğmak üzere Yavuz Ağıralioğlu tarafından yürütülen bir parti kurma çalışması söz konusu. Yani zaten 6-7 yıllık bir partinin içinden iki parti daha çıkmış olacak. Bu açıdan da muhtemelen Türk siyasi tarihindeki ilk örneklerden biri olacak. O yüzden partileşme sancıları yaşıyor. Henüz partileşmeyi başaramadı. O yüzden de her konu İYİ Parti içerisinde büyük bir tartışmaya dönüşebiliyor. Kopmalar yaşanıyor, iç hesaplaşmalar yaşanıyor. Bir süre daha İYİ Parti'nin içerisinde yaşanan bu tartışmalar kamuoyunun gündemini meşgul etmeye devam edecek.
Evet.
Benim gördüğüm İYİ Parti'nin aslında en büyük sıkıntısı siyaset üretemiyor. Yani şu anda bir boşlukta kaldı. Çünkü MHP'nin içinden çıktı. Belki MHP'nin bir alternatifi olabilecekti. Sonra bir dönem AK Parti'nin bir alternatifine dönüştü. Ama o sırada CHP ile çok fazla zaman kaybetti. Tamamen bütün politikalarıyla CHP'ye teslim oldu. Ve sonrasında da kendi içindeki daha belki milliyetçi isimler, işte Ümit Bey gibi diğer isimler ayrıldı, ayrılmak zorunda bırakıldı. Ve de kendi o hardcore dediğimiz o core şeyini koruyamadı. Ve şu anda asıl savrulmasının nedeni yeni bir siyaset, yeni bir siyasi dil üretemiyor olması. Mesela Ümit Özdağ tek başına olmasına rağmen atıyorum mesela dün gitmiş Starbucks'a girmiş. Bir herhalde parti gezisinde. Gayet sempatik bir şekilde. Demiş ki ya gençler durun kahvenizi dökmeye gelmedim. Aslında hepinize kahve ısmarlayacağım, paramız yok. Bakalım demiş.
Çocuklar merhaba. Nasılsınız? Merhaba çocuklar. Merak etmeyin, ben kahveleri dökmeye gelmedim çocuklar. Afiyet olsun. Tamam. Afiyet olsun. Afiyet olsun çocuklar. Evet. Gelin bakalım fotoğraf çektiler.
Şimdi güzel hareket yani.
Atakum'da Starbucks'tayız. Şöyle görün, bakın herkes burada, gençler.
Bir yandan oradan şey yapıyor. Kendi sosyal medyasından duyuruyor. Şimdi Ümit Özdağ aslında bak şu anda konjonktür olarak İYİ Parti'nin bu savrulmasını da gayet iyi doldurabilir şeyle. Çünkü orada durduğu bir yer var işte. Göçmen karşıtlığı bir yerde duruyor. Ben eleştirebilirim, sen eleştirebilirsin ama bunun karşılığı var mı? Var. Nitekim Guardian gazetesi mesela 2024 yılında bütün Avrupa'nın, hatta Amerika'yı da katalım, göçmen karşıtlığına savrulabileceğini söylüyor. Geçen gün Amsterdam'a gittim hafta sonu. Şimdi Amsterdam'da da biliyorsunuz Wilders var. Onun da Temsilciler Meclisi kendi başkanı seçti kendi partisinden. Sağcı bir adam. Türk düşmanı. Orada da yeğenim var. Onunla buluştum. Orada yaşıyor Arda. Dedim ki Arda nasıl durumlar burada? Yani milliyetçilik nasıl? Hani Amsterdam'da yaşamak nasıl? Dedi ki ya herkes çok kibar yabancılara karşı ama içlerine almıyorlar. Yani dışarıdan baktığın zaman hiçbir sorun yok. Herkes kibar, konuşuyor, merhaba, günaydın ama bir noktaya kadar diyor. Bir noktadan sonra toplum olarak kapalılar diyor yani. Kimse giremiyor içine diyor. Haklı olabilir. Ama yani şu anda biraz önce şeye gelirsek mesela İYİ Parti böyle bir hattan gitmiyor.
Evet, yani ben mesela destekliyorum. Evet, iyi ki böyle bir hattan gitmiyor ama şimdi Ümit Özdağ'ın gittiğinin bir karşılığı var. Bütün dünyada bir karşılığı var göçmen karşıtlığının. Yani oy olarak karşılığı var. Siyaseten karşılığı var. Şimdi İYİ Parti o da değil. CHP ile bir ara gidiyordu. Hani Erdoğan karşıtlığı üzerinden bir siyaset ürettiler bugüne kadar. O da şimdilik rafa kaldırıldı. Tamam, rafa kaldırıyorsun diyorsun. Ben bunlarla işbirliği yapmıyorum. Ben kendi siyasi yolumda gideceğim. Peki siyasi yolun ne? Şimdi siyasetindeki kurmayların da kendi iç hesaplaşmaları yüzünden ayakları kaydırılıyor, etrafları boşaltılıyor. İşte çirkin kasetler yayınlanıyor. Bir de böyle kasetler yayınlanmaya başlandı. Ben İYİ Parti'nin yerinde olsam, yani Meral Akşener'in yerinde olsam, mesela Lütfü Türkkan'ı ben ne zamandır İYİ Parti'nin vitrininde görmüyorum. Oysa siyaseti bilen, siyasetin kurdu yani hani İYİ Parti'nin de DNA'sını bilen bir isim mesela. Ben olsam derdim ki ya Lütfü Bey ne yapıyorsunuz? Gelin <laughs> yetiş Lütfü. <laughs> Öyle derdim yani hani. Ama şu anda büyük bir şey var. Savrulma var yani. O gitsin, bu gitsin, ona da gitsin, buna da gitsin. Kendi içinde şeylerde biraz kaybolmuş durumda İYİ Parti. İYİ Parti için iyi bir haber değil bu. Benim gördüğüm kadarıyla. Onların savrulmasının siyasetteki karşılığı ne olur onu da görürüz. Şimdi tabii bu Şeyh Said meselesiyle ilgili mesela Murat Somer bir tweet serisi atmış. Diyor ki ya diyor bunu diyor hain kahraman ikiliğini aşarak tartışmak lazım diyor. Tarihi perspektifinde tartışmak gerek diyor. Ve de bu tartışmayı aslında bir an önce bitirmeye çağırıyor. Hani ama dediğim gibi bu çok seksi bir tartışma. Bu sadece bir bulvara ve adı verilme tartışması değil artık. Yavaş yavaş öyle bir pişirilen bir yemek var ki burada. Tansiyon yükseltilerek, marjinalleştirerek ya da işte daha uçlarda bir tartışmaya çekilerek yakında görürsünüz. Bütün siyaset programları, haber kanallarında bu tartışmaya kilitlenecektir. Bütün söz ama biliyor musun ona hain dedi demedi tartışmasına gelecektir. Bu da çünkü bildiğimiz siyasi ezberlerden bir tanesi. Tanju Özcan. Biliyorsunuz Tanju Özcan ilginç bir belediye başkanı. Bolu Büyükşehir Belediye Başkanı. Ve de kendisinin daha önce bir demeci var. CHP'den biliyorsunuz milliyetçi söylemleri nedeniyle atıldı. Özgür Özel geldi, tekrar alındı. Sözünü esirgemiyor. En azından kendisi öyle söylüyor. Diyor ki mesela Erdoğan diyor, eğer diyor seçim seçilirse diyor, ben diyor asla diyor, şunu iddialı biçimde söylüyorum da Haber Global'e katılmış. Hayatımda hiç kıvırmadım diyor. Eğer Sayın Erdoğan 2023'te bir daha seçilirse, seçileceğine şu kadar inanmıyorum. 2024 yılında seçilme şansım %100 olsa da Bolu Belediye Başkanlığı'na aday olmayacağım demiş Haber Global'de.
Biliyorsunuz bazı belediye başkan adayları belirlendi. Tanju Özcan da Bolu Belediye Başkan adayı olarak gösterildi. O da dün bir tweet atıp, getir o tweet'i de. Ne demiş bakalım? Asla diyen şey. Biraz önce CHP parti meclis üyelerimizin şahsımı Bolu Belediye Başkanı diye ilan ettiğini memnuniyetle öğrendim. Teşekkür ederim değişen CHP kadrolarına. Selam olsun Atatürkçü yurtseverlere, ulus devletin teminatı Türk milliyetçilerine demiş. Yani 5 dakikada bütün işler siyasette bir kez daha değişmiş. Tanju Özcan da siyasette bize tutarlılığın ne kadar süreceğinin bir süresini vermiş oldu. Bu da bence şaşırmıyorum, kızmıyorum da. Yani Tanju Özcan'a kızana kadar kızmaya başlarsak sırada en baştan başla aşağı kadar. Herkesin, Türkiye'de siyaset böyle yapılıyor. Yani sözlerin bir önemi yok. İlkeli duruşun bir önemi yok. Değişir, her şey değişebilir ve bu da artık kanıksanmış durumda. Yani o yüzden vay Tanju Özcan'a bakıyor musunuz? Ne demişti, ne dedi, ne yaptı demiyorum ben. Hepsi böyle. Türkiye'de siyaset biraz böyle.